Olursak, başta söylediğim gibi Hristodulidis'in birinci sırada olduğuna tanıklık ediyoruz. En azından %4'lük 5'lik bir oy oranıyla birinci götürüyor şu anda yarışları. Onu da Mavroyiannis'le Neofitu takip ediyor. Tabii bu adayların da 11 aday daha katılıyor bu seçimlere. Birçoğunun pek bir iddiası olmasa bile iki noktanın altını çizmek durumundayız. Birincisi Achilleas Dimitriadis, Loizidou davasından Kıbrıs Türklerinin de yakından tanıdığı bir isim. Dimitriadis bir isim. Son anketlerde %3 ile 5 arasında bir oy alacağına yönelik veri var elimizde. %3 ile 5'lik bir veri Kıbrıs gibi küçük bir memlekette oldukça kayda değer bir gelişme. Ve ikinci turdaki sonuç açısından da Dimitriadis'in, bunu aklımızın bir köşesinde tutalım. İkinci önemli nokta Elam. Elam'ın oy oranı %4,5'ların %4'lerin altısına inmiyor anketlerde. Çok geniş bir perspektifte değerlendirecek olursak Elam'ın 25 bin potansiyeli var. Bu Cumhurbaşkanı seçimlerinde ilk defa kendi adayıyla katılan bu aşırı sağcı neonazi örgütünün alacağı oy oranı keza ikinci tur açısından oldukça belirleyici olacaktır. Ve tabii ki başta da değinmiştik. Boykot cephesi söz konusu. En son seçimlerde neredeyse iki seçmenden bir seçmenin sandığa gitmediğine tanıklık ettik. Tekrardan böyle bir şey yaşanacak mı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, bekleyip görmemiz gerekiyor.